UNESCO ile TURKSOY yetkilileri Ankara'da bir araya geldi. TURKSOY Genel Sekreteri Düsen Kaseinov'la UNESCO Genel Direktörü İrina Bokova görüşme sonrası gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Her fırsatta tekrarladığımız gibi TURKSOY, Türk dünyasının UNESCO'sudur. UNESCO'nun ilkeleri, amaçları ve en önemli 70 yıllık birikimi bize çalışmalarımıza yol göstermektedir.
UNESCO Genel Direktörü İrina Bokova kültüre büyük önem verdiklerini belirterek TÜRKSOY'la olan işbirliğinin devam edeceğini vurguladı.
Kültür, bütün çalışmalarımızın kalbinde yer almaktadır. Kültürler insanlığın sahip olduğu en büyük değerdir. Tabii işbirliğimiz devam edecek.
TURKSOY Genel Sekreteri Kaseinov da UNESCO ile ileride yapılması planlanan çalışmalara değindi.
Önümüzdeki dönemde de birlikte gerçekleştirmeyi planladığımız ortak projelerimiz de mevcuttur. Bunlar arasında UNESCO Genel Merkezi'nde 16 Nisan tarihinde düzenlenecek olan Dede Korkut konulu bir sempozyum ve geleneksel müzik konseri ile henüz tarihi kesinleşmeyen ancak Mart ayı sonlarında planladığımız UNESCO'nun 70. Kuruluş yıl dönümüne ithaf edeceğimiz Nevruz şöleni öne çıkanlardır.